Siz imanınızı muhafaza edin. Şia'ya karşı buğzunuzu muhafaza edin. Ehl-i sünnete karşı itikadınızı muhafaza edin. Yaşanılan olaylar, entrikalardan, göstergelerden aldanıp da bir Şia muhabbeti, bir sahabeyi sevmeyen, sahabeye söven adamlar hakkında zerre kadar bir sevgi size gelirse siz helak olursunuz yani. Siz helak olursunuz. Ben sizin imanınızı, çünkü beni Allah için sevmişsiniz, dinliyorsunuz, bana vakit ayırıyorsunuz. Ben de size hoşaf soğutacak, kuyruk sallayacak halim yok. İmanımızı beraber muhafaza etmek için lazım gelen konuşmalar yapıyorum. Bu konuşmanın zamanı mıdır, zemini midir? Esas bu konuşmanın şimdi zamanıdır. Çünkü biz her zaman bunu konuşuyorduk. Mektubat derslerimiz zaten oradan gidiyordu. Aylardır oradan gidiyordu. Ama şu anda yani bir haftalık konu bu. Bir hafta 10 günlük konu. Şu anda esas zamanıdır. Çünkü neden? İran'ın ucuz kahramanlıkları ve palavrası